Değerli takipçilerim, herkesin merak ettiği bir şey var. Görme engelliler nasıl tıraş olur? Daha önce permatik kullanıyordum ama daha sonra e, bir tıraş makinesi aldım. E, reklam olmasın ama iyi bir marka. E, şimdi bununla tıraş olmaktayız. Birçok görme engelli arkadaşım oldukça elleri hassas olduğu için samimiyetle söylüyorum, yüzlerini kesmeden çok rahat bir şekilde tıraş olabiliyorlar. Toplum bunu merak ediyor. Yani bu görmüyor. Acaba işte e, tıraşı nasıl oluyor? Banyosunu yapabiliyor mu? Tabii ki harikulade yapabiliyoruz. Tıraş da olabiliyoruz. Ben bugün tıraşım oldum ama şurada ufak tefek kalanlar var. Onları da alacağım. Size de bu arada göstermiş olayım. <clears throat> Çok güzel bir alet. Kim yapmışsa Allah razı olsun. Hassas bir alet. Yani hiçbir şey bırakmıyor. Tertemiz vallahi. Bu arada söylediğim gibi tekrar ediyorum. Günlük ihtiyaçlarımın hepsini ben tek başına karşılayabiliyorum. Evet. Tıraşımızı da aşağı yukarı tamamladık. Şimdi yola çıkalım. Bugün nereye gideceksek gidip onları halledelim. Ee, iyi bir ekibe sahibim. Çekimleri ekibimizle yapıyoruz. Kameraman kızımız var, şoförümüz var. Yola devam. Bizden ayrılmayın lütfen. Abone olmanızı bekliyorum. Çevrenize abone yapın. Bize destek olun. Yürüyelim birlikte. Haydi bakalım. Hoşça kalın.